Kayda başlattım.
Beyler
Görev yöneticisini gösterdim.
göster görevini göster.
Aşağı kadar çektim. Performansları da falan da bastım. Plant'imi tıkladım bastım. Giriyorum savaşa.
Krallık için önünde iki seçenek var dayı. Alıyorsun çıkıyorsun ya da eşek gibi bir on dakika daha bekliyorsun.
User joined your channel.
Bunu da seçin.
Uğraştırmayın bizi. Gece geç vakit oldu. Yarın iş var. Haydi.
Tatlı punçları unutmayın, bitti.
Yarım saatlik mi kanka o?
Aynen.
Tamam, girdiğin gibi basabilirsin. Yarım saat sürmez bu turnuva.
Oyuna girdim. Savaşa girdim. Lonca görevlisine geldim. Turnuva eşyalarına tıkladım. Zırhımı aldım. Kaskımı aldım. Yüzüklerimi aldım. El fişimi aldım. Petimi aldım. Soğutmamı, tatlımı, pancımı aldım. Hepsini giyiyorum şu an. Eli giydim. Üstü giydim. Yüzükleri bastım. Petleri bastım. Tatlı panç, soğutma. Hepsine bastım. Balığıma bastım. Solucana bastım. Cevherlerimi kontrol ettim. Şahin kalkamı çıkardım. Hepsini yaptım daha hadi.
Dirsekte bekle. Son üç kişi.
Aynen alan geçsin dirseğe.
Grubunuza bakın.
Balık olmayan da oyundan yazmayın abi. Toprak Alstar'a ver balığını. Balık olmayan da çıksın solda Demir Bey'den alsın. Öyle gelsin dirseğe.
Oyunu yine kendine göre ayarla.
Cevherlerine bak.
Uzak modu falan kendine göre ayarla.
Cevherlerine bak.
Cevherine bak.
Cevherlerine bak.
Oyun seçeneklerinden grafik seçeneklerini açtım. Uzağa aldım. Arayüzü açtım. Her şeyi gizlemişim. Pazarı da gizledim.
İki dakikamız var beyler. Son bir kişi bak. iki dakikamız var. Adamlar full girdi.
Hadi şu işini bitiren dirseğe gelsin. Uyan ya. Finalin son savaşı ya.
Geç dirseğe geç. Yeter.
Ne yapalım?
Geç dirseğe al artık.
Bağıralım mı amına koyayım? Gelsene ya.
Geç oğlum al.
Tamam bafla.
Bafla. Logan'ı gruba aldım. Artıya geç tekrardan.
Gereksiz mikrofona kimse girmesin. Bak bu savaş önemli.
Geç artını şaman. Full artını geç. Bu sefer sol yoğunluklu değiller. Yine orta. Paşanı yerim anne dur.
Beyler canları kontrol edin. Kristin can olacak.
Adamlar orta yoğunluklu. Sağda çok yoğunlukları yok. Genelde yine sol ve taş üstü tarafındalar. Ona göre dizilimini yap.
Kilin her şeyini yak Karabüyü. Son saniyelere bırakma. Sınırsız burada. Hadi. Bu çözmeciler zihinsel çıkışa atmayın. Yapışın şu çite.
Yapış çite, çok da dip dibe kalmana ihtiyaç duyan bir şey yok.
Kim oğlum o dirsektek kara büyük kim?
Aç korumanı ateşini.
Hüntü.
Rampa papam aç korumanı ateşini.
Okçular sağlı çık. Odalıları var mı bilmiyorum ama.
Haydi oğlum alıyoruz. Açıyoruz farkı.
Tamam dümdüz yoğun geliyorlar. Bak dümdüz yoğun gelecekler. Tatlı pan soğutmanın balıkların üzerinden dön. Tatlı pan soğutma balıklar üzerinden dön. Sağ yukarıdaki haritayı, bu mavzer metinin suratını, her şeyi kapat.
Odaklan, yazı yazma oğlum. Daha turnuvayı kazanmadık.
Haydi başlıyor. Ver müziğini.
Bas W.
Haydi Alemşah. Açıyorsun farkını. Son on, on beş saniye. Haydi oğlum.
Bas W. Güzel çık. Güzel çık. Sağ solu satma.
En arkalarına doğru.
Sollu geliyor bak yine.
Fake verse bile en arkalarına doğru geçeceksin.
Karabüyü kulağım ben, ben de ver müziği.
Haydi. Çık oğlum. Son beş.
Çık hadi lan, bunlar kim ya amına koyayım.
dört.
Biz bugün kazanmaya geldik.
üç.
Çık lan iki.
iki. Çık lan Alemşah. En arkalarına doğru. Geç arkalarına. Geç en arkalarına doğru.
Karabüyü bombala.
Fake atıyorlar. Yeme onları. Geç en arka sağ tarafa.
Geç Karabüyü, bizim ersada kalma, geç karşıya.
Aferin oğlum. Geç şimdi yarı sağ. Çok güzel patladın. Kükremen geliyor lan üç.
Döndür yüzünü, döndür yüzünü, döndür yüzünü.
Kükremen geliyor bizim yarı saha iki. Bas şimdi bizim yarı sahaya. Bas bütün karakterleri. Bas bizim yarı saha sol tarafa doğru. Biz bas bizim yarı saha sol tarafa bas. Bas oğlum, Karabüyü yaşatma kimse orada.
D'ye yürü Karabüyü, D'ye yürü aslanım, D'ye yürü.
Kullan yansıklarını. Aferin oğlum, tekrar kükremen gelecek.
Mükemmelsin.
Hazırlan sol tarafa doğru en arkalara üç.
D dip, D dip, D dip, D dip.
Kükremen geldi iki. Kükremen geldi sol çift diplerine gir. Gir Alemşah.
D'nin dibine kadar, D'nin dibine kadar.
Gir Alemşah. Sol
Çadıra kadar, dibe kadar.
Karabüyü sırtını taşa ver.
çift diplerine gir.
Karabüyü sırtını taşa ver.
Karabüyü yaşatma kimse orada. Kimseyi yaşatma. Aferin oğlum. Tekrar kükremen gelecek en arkalarına.
Aç lan farkı.
Sol sol en arka bizim yarı saha. Bas şamanlar.
Bizim kapı dibine kadar, bizim kapı dibine kadar.
Bas şamanlar, bas şamanlar, gir şamanlar, sol en arkalarına gir.
Karabüyü bizim kapının önüne doğru yürü, bizim kapının önüne doğru yürü.
Aferin oğlum, Karabüyü ver desteğini. Tekrar kükremen gelecek kazan sol en arka tarafa üç. Sol en arkadan bizim base iki.
Elin boş kalmasın aslanım, elin boş kalmasın.
Bizim base'e doğru iki, bir. Bütün karakterler gir, kükremen geldi. Bizim base'e gir karakterler, biz kükremen geldi. Patla. Yan skill'lerini kullan.
D'ye doğru say, C'ye doğru say, C'ye doğru say.
Aferin oğlum, tekrar kükremen gelecek. Hazırlan. Bizim yarı sağ sağ taraf taşın üstüne doğru üç, iki, bir. Bütün karakterler sağ bizim yarı sağa doğru bas kardeşim. Bas adamları yarı sağ bizim yarı sağa doğru bas.
Karabüyü çok güzel. Bizim kapı önü taş arası kal.
Karabüyü ver desteğini hemen taşın önünde. Ver hemen desteği taşın önünde.
Bizim kapı önü taş arası bombala.
Taşın önündekileri yaşatma. Aferin Alemşah. Tekrar kükremen gelecek.
Kapının içine, kapının içine, kapının içine.
Bizim yarı sağa doğru üç.
Çık kapı içi lan, patlatsın
Kapı içine,
Bizim yarı sağa doğru iki.
kapı içi.
kapı içine.
Bizim yarı sağa doğru bir. Sol tarafa bas. Bas oğlum, sol tarafa bas. Karabüyü yaşatma kimse orada.
Bas kapının en diplerine kadar.
Karabüyü yaşatma kimse orada.
Karabüyü bombala kapıyı aslanım, bombala kapıyı.
Aç lan farkını. Tekrar kükremen geliyor üç.
Karın yap, karın yap Karabüyü.
Kükremen geliyor sol tarafa iki. Kükremen geldi sol tarafa bir. İyice fıstılar.
Kapının içine gir, kapının içine gir.
Gir lan kapının içine artık.
İyice fıstılar. yüz fark atıyorsun.
Kapının içine gir.
Sol tarafı yaşatma. Sol tarafı yaşatma. Aferin oğlum. Tekrar kükremen geliyor, hazırlan üç.
User in your channel timed out.
Kükremen geldi, hazırlan iki. Kükremen geldi. En sola bas. En sol önüne doğru bas. Bas oğlum, Karabüyü ver desteğini. Aferin Alemşah. Geldi lan şimdi.
D etrafı, D etrafı, D etrafı.
Hazırlan tekrardan, kükremen geliyor üç. Kükremen geliyor, hazırlan tekrar iki. Kükremen geldi, sol en dibe gir.
D dip, D dip, D dip, D dip, D dip.
Çık çıkarma onları oradan.
Sol en dibe gir. Şamanlar gir. Karabüyü ver desteğini, yaşatma kimse orada.
Bombala Karabüyü, bombala, bombala aslanım, bombala.
Aferin oğlum. Tekrar kükremen geliyor. Hazırlan üç. Yarı sağlarına doğru sağına doğru iki.
Korumanı yap, kendine bak ver. Kapı içi, kapı içi, kapı içi, kapı içi.
Yarı sağ sağ tarafa doğru bas. Yarı sağ sağ tarafa doğru bas. Yarı sağ sağ tarafa doğru bas. Karabüyü ver desteğini.
Yüz fark
Karabüyü çite insene
Karabüyü
sana sayı ver.
şimdi, çite in, çite in, çite in.
ver desteğini. Aferin oğlum. Aferin Alemşah.
Kapının çitine in Karabüyü, kapının çitine in.
Tekrar kükremen geliyor, hazırlan üç. Kükremen geldi, hazırlan iki. Sol tarafa gir.
Bas kapı soluna, bas kapı soluna.
Sol tarafa gir Karabüyü. Gir lan o sol tarafı temizle. Gir o sol tarafı temizle, kimseyi yaşatma. Son kükreme hazırlan.
Kral alemi orospunun evlatları.
Alemşah üç. Alemşah gir. Patla. Patla.
Adamsınız lan. Adamsınız lan.
Elinize sağlık. Videolarını görev yöneticisini göster, videonu kapat. Kardeşler hepinizin eline koluna sağlık. Videoları bekliyorum. Tek tek iletin bak, söylüyorum size.
<laughs> Salak orospu çocukları.
User disconnected from your channel.
<laughs> Oğlum çok kolay yenildiler kanka. Elinize emeğinize sağlık.
Kanka sizin var ya, sizin var ya, sizin var ya
Özür dilerim ya. Görev bendeydi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
taşlarınızı yedim.